Yeniden haftalık bir e, selamlama yapalım. Haftalık diyorum çünkü biliyorsunuz bu e, liderler e, serisi mi dizisi mi neydi? E, haftalık yapıyoruz. Aslında benim bu e, diziden ya da seriden amacım hani liderle gittim, geldim, oturdum, yedim, sohbet ettim falan değil. Çünkü farkındaysanız lideri liderle olan hani benim e, şeyim, birlikteliğim diyelim. Daha çok o ülkelere de biraz hani o hem o ülkelere hem o bu liderlerin o ülkeleri yönettiği dönemlerle ilgili de bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Çünkü zaman zaman işte bazı arkadaşlar e, mesaj atıyor bana. Daha önce de söyledim. Ben bütün gelen mesajları hemen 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 değil. Yanlış söyledim. Hepsini okuyorum. Orada bazı arkadaşlar işte hocam şunu niye anlatmadın? İşte hocam bu eksik ya da şu bilmem ne falan gibi. Ben çünkü sonuçta bakın burada işte kırk dakika, bir saat, yarım saat bir şey anlatıyorum. Yani bir kırk dakikada ben size Irak tarihini anlatamam. Ama bende bir süreklilik mantığı vardır. Yani hani nasıl üniversite dört yıldır, öyle düşünün. Ya da lise işte üç yıldır, dört yıldır, ortaokul. Böyle bir mantıkla ben konuşurum genellikle. Yani bir köşe yazısında şu kadar bir gazete köşe yazısında ne anlatabilirsiniz ki? Ama eğer siz bir köşe, ben kendi örnek olduğum için bir köşe yaz, yazılarımı takip ediyorsanız bir yıl içinde o köşe yazılarında her boşluğun bir sonraki yazıda ya da üç son yazıda ya da beş sonraki yazıda doldurulduğunu görürsünüz. Bilgi anlamında. Çünkü ben yorum filan yapmamaya çalışıyorum. Daha çok bilgi vermeye çalışıyorum. Ha bilgileri bağlarken de doğal olarak da yorum yapmak zorundasınız. Çünkü bağlama yöntemi de biliyorsunuz. Kendine, kendi mantığı içinde bir yorumdur. Nereden çıktı şimdi bu böyle bir konu bilmedim ama bugün e, Mısır Cumhurbaşkanı Hüsnü Mübarek'le devam ediyoruz. E, adaşım, hani adaşım diyelim. Ben Hüsnü Mübarek'le hem Türkiye'de işte hem Mısır'da, Mısır'da iki sefer, biri doksan yedi idi yanlış hatırlamıyorsam, rahmetli Süleyman Demirel gitmişti. O zaman da yanlış hatırlamıyorsam yine rahmetli İsmail Cem Dışişleri Bakanı'ydı birlikte çünkü. O benim çok iyi bir dostumdu. Ben onun gazetesinde gazeteciliğe başladım, Politika Gazetesi'nde bin dokuz yüz yetmiş yedide. Yanlış hatırlamıyorsam doksan yedi idi.
E, ikincisi de o daha enteresan. Ama geri kalan hepsi Türkiye'de ya da e, bu Arap Liderler Zirvesi olur. İşte Beyrut'ta e, bir sefer e, karşılaşmıştık. E, konuşmuştuk daha doğrusu, karşılaşma değil de çünkü çok yerde. Türkiye'de çok gelir giderdi. Türkiye'de hep böyle ayaküstü sohbetlerimiz oldu. E, bir de dediğim gibi e, doksan sekizde Türkiye ile Suriye o Abdullah Öcalan meselesinden dolayı o gerginlik yaşadığında Eylül, Ağustos, Eylül, daha sonra biliyorsunuz yirmi Ekim Adana Anlaşması'yla sorun çözüldü. dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan sekizde Abdullah Öcalan yurt dışına gönderildi. Yani Suriye daha doğrusu <laughs> dışına gönderildi. İşte Yunanistan, Kıbrıs, Yunanistan, ondan sonra Rusya, sonra Roma, İtalya'ya gitti. Daha sonra Kenya'ya gitti. Kenya'nın başkenti Nairobi'de Yunanistan Büyükelçiliği'nde saklandı. Daha sonra C I A, Mossad, Mossad, Allah bilir kimlerin karıştığı bir operasyonla oyuna getirildi. İşte elçilikten çıktı, işte baş İsveç'e ya da Norveç'e mi gideceksin diye buna oyun oynadılar. Ve çıkınca havaalanında Kenya'nın başkenti Nairobi'de kaçırıldı ve Türkiye'ye teslim edildi. Yani C I A tarafından kaçırıldı ve Türkiye'ye teslim edildi. O Roma'da bulunduğu sıralarda, yani yakalanmadan önce Öcalan, Roma'da bulunduğu sıralarda böyle e, işte şey e, Suriye sorunu, yani Türk-Suriye sorunu çözülmüş olmasına rağmen e, Güneri Civaoğlu e, bir arkadaş vasıtasıyla bana ulaştı. Ya bu mübarekle bir röportaj yapabilir miyiz diye e, söyledi. Ve e, ben de tanıyorum çünkü çevresini. Hem e, Enformasyon Bakanı Safvat-ı Şerif diye bir çok çok akıllı, müthiş bir adam o. E, onu tanıyorum. Dışişleri Bakanı o günkü koşullarda Dışişleri Amr Musa, daha sonra Arap Birliği Genel Sekreteri oldu. Onu tanıyorum. Çünkü çok çok dediğim gibi yani hem Türkiye'ye çok her geliş gidişlerinde onlarla lobide Ankara'da oturur sohbetler ederdik. Uzun uzun sohbetlerim oldu benim hem Amr Musa ile hem o bakanla. Bu arada da işte on dakika on beş dakikada Hüsnü Mübarek'le de görüşüyorduk. Güneri Civaoğlu dediğim gibi bu isteğinde ben de arkadaşlara, oradaki arkadaşlara kabul ettiler. Ya dedim bir Türk kamuoyuna bir şeyler söyle.
Ve onun üzerine biz Güneri'yle, Güneri sekiz dokuz kişi, Güneri Bey böyle şeyli çalışır, disiplinli çalışır, hadi öyle diyelim. Yanlış hatırlamıyorsam on bir kişiydi. Yani ekibi, kameramanı, asistanları, sekreteri, yardımcısı, şunu bunu, yani on on bir kişilik vardı böyle bir ekip. Neyse gittik tabii saraya. İşte kameralar, işte o bakan Safvet Şerif geldi, her şey hazırlandı. İşte sonra Hüsnü Mübarek geldi. Böyle çok kalabalık bizi görünce ya dedi ben tek başıma geldim, siz on bir kişisiniz, anlamadım ben bu işi. Ben miyim başkan, siz misiniz başkan gibilendi. Böyle bir espriyle. Ve o şeyde Güneri Bey işte sorular sormaya başladı. Sayın Hüsnü Mübarek, Sayın Hüsnü Mübarek. Yanlış hatırlamıyorsam on yedinci soruda, Arap, ben de tercüme ediyorum tabii. Bana dedi ki ya bu ikide bir, Arapça bana söylüyor tabii. Dedi ki bu ikide bir bana Sayın Hüsnü, Hüsnü, Hüsnü bir şey böyle tam da ona şey yapamıyor. Bu nedir dedi. E dedim sana hitap ediyor Hüsnü diye. E dedi ki benim adım Hüsnü değil ki benim adım Hüsnü. Şimdi bu Hüsnü kelimesi ben dahil tabii. E, Arapçada gerçek, gerçekten Hüsnü. Yani Hüsnü Türkçesi Hüsnü e, oluyor. <laughs> Ben de dedim ki ya Sayın Başkan dedim sen de Hüsnüsün, ben de Hüsnü'yüm. Olur mu ya dedi, benim adım Hüsnü dedi. Öyle isimleri nasıl değiştiriyorsunuz filan. Yani böyle hafif şey sitem yaparak. Bu onunla benim böyle bir güzel bir anım. Sonra tabii ayak şeyden önce de, röportajdan önce de sonrasında da bayağı sohbet ettik. Türkiye'ye de geldiğinde de sohbet etmiştik onunla uzun uzun. Beyrut'ta iki bin iki Mart, yirmi yedi Mart, evet iki bin ikide de Beyrut zirvesine geldiğinde de sohbet etmiştik. Şimdi Suriye-Türkiye gerginliğinde, yani doksan sekizde Kara Kuvvetleri Komutanı Atilla Ateş, Atilla Ateş'in geçenlerde biliyorsunuz bu koronadan, koronadan vefat etmişti. İşte Suriye'ye yönelik sert söylemlerinden sonra o gerginlik, merginlik, o arada bu Hüsnü Mübarek atladı geldi savaş olmasın diye e, arabuluculuk yapıyor. Şeyle, Türkiye ile e, Suriye zaman, Demirel o zaman Cumhurbaşkanı. Karşıda da e, şimdiki başkanın e, babası Hafız Esad. Şimdi tabii ben o görüşmelerin, yani ayaküstü sohbetlerin, ayaküstü sohbetlerin, o resmi görüşmelerin, çünkü yani bu tarafta e, diyelim ki işte Mübarek ve ekibi oturuyor. Karşı tarafta Demirel ve ekibi oturuyor. O dolayısıyla bir sürü şeye kulak misafiri oluyorsunuz. Arapça bildiğim için tabii. Şimdi benim o, o oradaki gözlemim şuydu. Mübarek ikili oynuyordu.
Şimdi hani diyeceksiniz ki ölünün arkasından konuşulmaz, onu anlatacağım. Mübarek ikili oynuyordu. Yani Demirel'e, malen söylüyorum. Demirel'e ulan vur şu Hafız Esad'ı da kurtulalım gibilerinden bir şey <laughs> söylüyor. Şeye gidiyor, Hafız Esad'a diyor, gidiyor diyor ki korkma, Türkiye'ye saldırırsa ben senin arkandayım gibilerinden, yani ikili oynuyor dedim bu. Halbuki e, ara bulucu kendisi. Yani savaş olmasın diye ara bulucu. Şimdi ben bunu, yani bu gözlemimi ve bu tespitimi kendisi hayattayken, yani iki binden sonra üç dört çok önemli televizyonlarda, Arap televizyonlarında söyledim. Bir tekzip gelmedi. Yani yaşıyordu çünkü o zaman. Başkan da hatta, yani yaşıyor değildi, başkandı. Çünkü biliyorsunuz iki bin on birde devrildi kendisi. iki bin on birden sonra da, devrildikten sonra da konuya bağlanarak başka konulardan geldiğimiz için yine söyledim. Yani bu mübarek böyle bir adamdır, adaşım. Ee, yine bir tekzip gelmedi hiçbir zaman. Çünkü önemli televizyonlarda söyledim ben bunu. Yani mutlaka e, gördü ve bildi. E, şey, çünkü Cumhurbaşkanıydı, ona her şey söyleniyordu. Böyle bir vatandaştı bu Hüsnü Mübarek. otuz yıl iktidarda kaldı. bin dokuz yüz seksenden iki bin on bire kadar otuz bir yıl Cumhurbaşkanı kaldı. seksen birden affedersiniz iki bin on bire kadar. Ee, çünkü altı Ekim seksen birde Cumhurbaşkanı, yanlış söylemeyeyim ya, evet seksen bir. Bir törende, askeri bir törende, yani İsrail'le savaşın, yetmiş üç savaşının yıl dönümünde altı Ekim'de bir askeri geçitte bir kamyonetten, askeri bir araçtan inen askerler orada oturan dönemin Cumhurbaşkanı Enver Sedat ve işte ne kadar adam varsa üzerlerine bombalarla, şeylerle, füze, şey, makineleri, tüfeklerle saldırdılar. Sedat öldü. Şimdi orada çok şeyler yazıldı Arap medyasında. Korumalar, korumalar e, bu mübarekin o zaman yardımcısıydı, Cumhurbaşkanı yardımcısı. Mübarek'in üzerine atladı ve e, ölmesini önlediler. Sedat öldü, bu kurtuldu. Ertesi gün zaten başkan yardımcısı olduğunda başkan oldu. Bununla ilgili çok senaryolar yazıldı, çizildi, oralara girmeyelim. Çünkü bu coğrafyada var ya, aman Allah, istediğiniz kadar senaryo yazabilirsiniz. Müthiş. Onun üzerine mübarek Cumhurbaşkanı oldu. Dediğim gibi seksen bir iki bin on bire kadar Arap Baharı'na otuz yıl. otuz yılın otuz yılın hemen hemen hepsinde arada böyle artistlik yapıyordu. Amerika'nın hizmetinde oldu. Amerika'nın hizmetinde oldu. Dört dörtlük.
Ve, ve onu da deviren Amerika oldu. Yani Arap Baharı sürecinde. Çünkü Arap Baharı sürecinde işte biliyorsunuz Amerikalılar, Batı, işte ılımlı İslam, ılımlı İslam projesini, yani Büyük Ortadoğu projesini, ılımlı İslam ideolojisini ve A K P modelini bölgeye pazarlamaya kalkıştılar. iki bin beşte, bakın şimdi o aklıma geldi. iki bin beşte Amerika'nın e, Kahire'deki büyükelçisi e, Ricciardone iki bin beşte bakın, yani ara, e, Büyük Ortadoğu Projesi'nin Büyük Ortadoğu Projesi Haziran iki bin dörtte başladı. iki bin beşte <clears throat> Amerika Kahire'ye büyükelçi gönderdi. O da Ricciardone. O büyükelçi e, durmadan Müslüman kardeşlerle haşir neşir oluyordu. Onlarla yemek yiyor, onlarla işte sohbet ediyor, merkezlerine gidiyor, bildiğimiz hikayeler. Ve onun üzerine e, şey e, Sedat çok kızdı buna. O zaman e, baba Bush'tu galiba. Şey, bu oğul Bush'tu. Yanlış bir şey söylemeyeyim. Ee, neyse. Arıyor şeyi, oğul Bush galiba, başka Bush'tu. Ya da Clinton olabilir. Diyor ki bu adamı görevden al yoksa ben atarım bunu. Çünkü durmadan benim düşmanlarım Müslüman kardeşlerle e, işbirliği yapıyor. Ve iki bin, bakın iki bin beşten iki bin sekize kadar. iki bin sekizde bu arkadaş e, Amerikalılar bunu görevden alıyor. Görevden alıyor. Ve e, nereye gidiyor? Önce Bağdat'a gidiyor. Bakın bu şeyler çok önemli. Kahire'den Bağdat'a, Amerikan işgali altında Bağdat. Oradan bir süre, bir sene kalıyor. Bir sene gidiyor şeye. Bağdat'ta kaldığı süre içinde de bir yıl içinde e, dünyada en büyük en büyük Amerikan büyükelçiliğini yapıyor. iki bin kişi çalışıyor. Bakın iki bin kişi. Yani Patriot füzeleriyle korunuyor. Böyle bir, bir görseniz yani yanından geçemiyorsunuz zaten da. Uzaktan böyle bir otelin tepesinden gördüm ben orayı. Orada kaldı bir yıl. Yani o büyükelçiliğin işte şeyinde çalıştı. İnşa, inşa sürecinde ve açılışında. Daha sonra bir yıl Afganistan'a gidiyor. Taliban'la görüşmeler yapıyor çaktırmadan. Sonra nereye gidiyor? Ankara'ya geliyor. Bu Ricciardone Ankara Büyükelçisi oluyor. Ne zaman? Arap Baharı'nın başladığında.
Zamanlamalar çok önemli dostlar. Tam Arap Baharı başlıyor, pat adam ondan önce geliyor buraya. İşte dört beş yıl kalıyor. İşte Türkiye'nin Orta Doğu'daki politikasını biliyorsunuz. Ve bu beyefendinin ne kadar katkısı var. Tırnak içinde gırgır olsun diye Allah razı olsun. Böyle. Dolayısıyla Hüsnü Mübarek, konumuza dönmek açısından böyle bir tip. Amerikalılar bunu gönderdi. Yani Arap Baharı'yla düşürdü. Şimdi ders olsun diye, bakın Amerikalılar Tunus ciddi bir ülke olmadığı için, yani ciddi demeyeyim de yani küçük bir ülke olduğu için, stratejik önemi çok fazla olmadığı için başkan, yani Tunus Cumhurbaşkanı ki o da diktatör, o da devrildi ki Arap Baharı ilk önce Tunus'ta başladı. Tunus Cumhurbaşkanı kaçtı. Yani kaçmasına izin verdiler. Nereye gitti? Suudi Arabistan'a. Ya düşünsenize. Yani Suudi Arabistan'a kaçırıyorlar. Kaçırıyorlar. Amerikalılar tabii izin veriyor. Amerikalılar izin vermezse kim kaçabilir? Nereye kaçıyor? Suudi Arabistan. Halbuki Suudi Arabistan Arap Baharı'nı destekliyordu o dönemde. Yani finansörlerinden birisiydi. Katar'la Türkiye, Suudi Arabistan, Körfez ülkeleri, Amerika, Fransa. Ve adam Suudi Arabistan'a gitti. Geçen sene de orada öldü. Mübarek'in kaçmasına izin vermediler. Mübarek tam kaçıyordu. Kızıldeniz'de bir yerdeydi. Oradan kaçıyordu. Kaçmak üzereydi. Ee, havaalanını kapattılar. Onun üzerine e, döndü Kahire'ye, e, şey yapıldı. Ne derler? E, yakalandı. Yakalandı, yargılandı, bilmem ne oldu. Yargılama sürecinde e, o e, mahkeme sürecinde herkes o fotoğrafı hatırlar. E, cezaevi pijamasıyla düşünsenize demir parmaklıklar arasında otuz yıl bir cumhurbaşkanı <laughs> orada iki oğluyla beraber yargılanıyor. İşte Amerikalılar ders vermek istedi. Amerikalılar böyle bazılarını astırıyorlar, bazılarını işte e, Kaddafi'de olduğu gibi feci bir şekilde öldürüyorlar, bazılarını bilmem ne yapıyorlar, yapıyorlar da yapıyorlar. Herkese, herkes her lider üzerinde bir mesaj, bir ders, bir e, mesaj, şey, ibret mesajı. Ve bu mübarek, yani uymuyor soyadı ama yani mübarek değil tabii. Bugün bu coğrafyada, çünkü her, dediğim gibi her konuda, yani son otuz yılda ne kadar şeyler yaşandıysa, Batı'nın ve Amerikan emperyalizmin hizmetinde ne tür olaylar yaşandıysa, Türkiye'de dahil, yani sırf Orta Doğu, Arap ülkeleri değil, burada da fark etmez, Afganistan'da, başka Pakistan'da da, nerede ne olduysa, Mısır çünkü çok önemli bir ülke olduğu için, hep e, bu beyefendi e, Batı'nın hizmetinde olmuştur. Ama Batı da onu iki günde harcadı.
Şimdi o Güneri Bey'le bizim onunla sohbetimizde o fotoğraf vardı ya bir tane, değil mi? Bizim unuttuk onu. Ee, Sedat şeyle. Bakın o zaman ben ondan daha uzunum. Görüyorsunuz değil mi? Aynen böyle poz da vermişim. Bu sohbette, yani bu çünkü hem öncesinde hem e, şeyde e, röportaj bittikten sonra biraz da şeye daha doğrusu güvenerek, şimdi Mısırlar biraz gırgır insanlar. Yani konuşurken espri yapmayı, fıkra anlatmayı bayılırlar. Bu Mısır halkının ezici çoğunluğunun, daha doğrusu sosyolojik kültürünün bir parçasıdır. Yani taksiye binersiniz, adam sizi tanımaz. Sizinle bir saat konuşur. Böyle enteresan. Yani ben de buna biraz da hani güvenerek bu özelliğine Mısırların. Yani daha önce de hani çok kez tanıştığımız için ben hani ya işte böyledir, niye böyle, bak Amerika falan gibi hiç kızmazdı. Onu da söyleyeyim. Cevap da verirdi. Yani kendince bir savunma yapardı. Ama belliydi. Yani Batı bundan gıcık aldı, işini bitirecekti. Çünkü yeni bir model vardı. O da Türkiye'de A K P, A K P'nin pazarlanması gerekiyordu. Nasıl? Nasıl? Hatırlatalım o zaman. dört Nisan, dört mü beş mi Nisan iki bin dokuz Obama seçilmişti. Obama seçilmişti. Yani Bush gitmişti, Obama seçilmişti. Evet, demin karıştırmış, karıştırmıştık ya, Bush gitti, Obama geldi. Ee, Obama'nın ilk dış gezisi, bir daha söylüyorum, dört ya da beş Nisan iki bin dokuz. Türkiye. O zaman burada da bir e, bu Medeniyetler İttifakı Erdoğan ve İspanya Başbakanı Zapatero'nun birlikte yürüttükleri bir Medeniyetler İttifakı toplantısı vardı, zirvesi mi ne bir şey vardı. Oraya geldi bir de ama aynı zamanda da Ankara'da resmi bir ziyarette bulundu bir günlüğüne. Ee, orada, burada yaptığı konuşmada yani e, Amerika'nın neye hazırlandığının sinyallerini verdi zaten. Burada yani Türkiye'nin işte İslam, ılık, ılımlı İslam falan gibi e, konuşmasında, buradaki konuşmasında mesaj verdi. Parlamentoda konuştu çünkü. Büyük Millet Meclisi'nde konuştu. E, dediğim gibi dört ya da beş Nisan'da e, döndü. İki ay sonra, tam iki ay sonra altı ya da dört Haziran, galiba dört Haziran yine gitti Kahire Üniversitesi'nde bu sefer demokrasi vurgusu yaptı. Yani Türkiye'de İslam ılımlı İslam söylemlerinin devamı olarak Kahire'de, üniversitede hem de yani gençlere hitap etti. Demokrasi, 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 demokrasi. Zaten bu iki söylem, yani iki bin dokuz Nisan ve Haziran, bir yıl sonra ya da bir buçuk yıl sonra başlayacak olan Arap Baharı'nın artık böyle geliyorum, geliyorum gibilerinden iki çok güzel Amerikalılar arasında mesajıydı. Anlayan anlar, anlamayan anlamaz tabii. Yani hasbelkader kendim için söylüyorum. Ben bunları çok, böyle küçük küçük detaylara ben kafamı çok yorarım. Yani her yerde bir şeyler ararım, her yer, bir, bir bağlantılar e, yaparım. Şimdi bu Mısır'ın bu konumu, tabii Mısır büyük bir medeniyet, büyük bir ülke, tarih, coğrafya, Osmanlı, Mısır ilişkileri, e, Sedat gitti, şey, affedersin, Mübarek devrildi Arap Baharı'yla birlikte. Hemen peşinden işler karıştı, Müslüman kardeşler iktidara geldi. E, Müslüman kardeşleri ordu devirdi, yani Muhammed Mursi'yi ordu devirdi. Zaten bir yıl kalabildiler Müslüman kardeşler. E, Muhammed Mursi iki bin on, Haziran iki bin on ikide seçildi. Tam Haziran iki bin on üçte, tam bir yıl. E, günü gününe yani bir yıl. iki bin on üçte darbe oldu. Şimdiki Başkan Abdülfettah Sisi darbe yaptı. E, ve Mısır o gün bugün e, bu askerlerin yönetiminde. Türkiye onlarla kavga ediyor. Yani Erdoğan, daha doğrusu Cumhurbaşkanı Erdoğan. E, bu Sisi geçenlerde ana, yani şimdi hep şu, vay efendim işte anayasa, ya biz de değiştirdik anayasayı, biz de işte yani değiştirilen, referandumla değiştirilen anayasa iki bin on yedi Nisan, yani bütün yetkilerini Cumhurbaşkanı Erdoğan'a verdi. Yani burada söyleyecek bir şey yok ki. Hep yaşıyoruz yani bu yetkilerle neler yapılıyor görüyorsunuz. Aynı şekilde Mısır'da beyefendi e, o da değiştirdi anayasayı. O da anayasa yeni, yani değiştirilen anayasasıyla Mısır'da e, iki bin galiba ya otuz dört ya otuz altı ne kadar Cumhurbaşkanı kalıyor. Yani şimdiye anayasa, değiştirilen anayasaya göre tam bir komedi. Değiştirilen anayasaya göre şimdiye kadar, yani iki bin on üç kaç yıl, iki bin yirmi, yedi yıl başkanlık süresi ve daha iki yıl daha var. Bu sayılmıyor. Dolayısıyla iki yıl daha, yani iki dönem daha, iki dönem yedi yıldı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yani teknik önemli değil. yedi, altı, beş çok önemli değil. Derdim şu, iki bin otuz dörde kadar ya da otuz altıya kadar başkan kalabiliyor şimdiki reis.
E, ha bu da yetmiyor. Bakın niye bunu anlatıyorum, şimdi bağlayacağım. E, Çünkü bunun üç tane oğlu var. Şeyin, şimdiki başkanın, Sisi'nin. Birisi asker istihbarat başkanı, birisi bilmem ne başkanı, asker yani. Birisi istihbarat, birisi asker. Birisi de sivil bir şeydi, onu da askere aldı. Yani dolayısıyla gider Sisi, gelir küçük Sisi. Gider oğul Sisi, gelir torun Sisi. Mantığıyla davranılıyor. Ha olur mu olmaz mı? Bir daha Arap Baharı olur mu? Darbe olur mu olmaz mı? Onlar başka hikayeler. Şimdi Türkiye'de de yani nasıl bir, bir yani bu anayasayla hani konuşuluyor ya, geçen de Temel Karamollaoğlu Saadet Partisi lideri dedi ya hani seçim yani eğer, eğer garanti değilse olmaz ya da seçim hileli olacak falan gibi bir şeyler söylemişti biliyorsunuz. Şimdi Batı'da ve Batı medyasında da aynı şeyler tartışılıyor. Yani Türkiye Türkiye'de Cumhurbaşkanı Erdoğan ne yapacak? Çünkü belediyeleri kaybettikten sonra yani kaybedebilir kamuoyu yoklamalarında, Cumhurbaşkanlığı seçiminde de kaybedebilir iki bin yirmi üçte, öncesinde olmazsa tabii. Bu tartışma. Geçen de biliyorsunuz, son onunla bitireyim. Putin de aynı şekilde. Putin de anayasayı değiştirdi. O da şimdiye kadar olan dönemleri saymıyor. yirmi yıldır biliyorsunuz Putin Cumhurbaşkanı. Ee, o da iki bin otuz, otuz dört mü otuz iki mi neyse. Yani bir e, daha iki bin yirmi üçten itibaren bir koyun e, şey iki bin on sene daha beş beş galiba iki bin otuz dörde kadar beyefendi o da orada kalıyor. Ne güzel. Se, e, mübarek de mübarek olmayan mübarek, onun da böyle bir projesi vardı. İki tane de oğlu vardı. Birisi parti genel sekreterini yapmıştı. İktidardaki partinin genel sekreteri. Öbürü de iş adamıydı. Memleketi yönetiyorlardı. Ama ne oldu? Kendisi yok. Oğulları hapisteydi, sonra bırakıldı. Ve mübarek diye bir şey kalmadı. Mübarek, mübarek olmayan mübarek Mısır coğrafyasını, halkını ve Mısır topraklarını ve bu coğrafyanın tümünü allak bullak ettikten sonra e, Hakk'ın rahmetine kavuştu. Orada nasıl bir hesap verir? O da bizim ilgi alanımız değil.